Arkadaşlar merhabalar. Şimdi e, çok sorulan sorulardan bir tanesi slap tekniği. Başlangıçta yap, nasıl yaparız? İşte ilerletirken neler yaparız? Nelere dikkat ederiz? Şimdi bununla ilgili ben e, kendi fikirlerimi, yaklaşımlarımı en azından bahsetmeye çalışacağım. Birkaç video alabilir bu konu. E, şimdi sosyal medyada ya da internet ortamında girdiğinizde binlerce video, yaklaşımlar, teknikler, hareketler, notalar, tablar, her şeyle karşılaşabilirsiniz. Ömür yetmez yani çalışmaya. Ama bu şu demek değil ki bu teknik işte hepsini bitireyim ondan sonra. Hayır, e, temel bazı birkaç şey var dikkat etmeniz gereken. Şimdi ben yılların birikimi, işte çalışmaları, işte izlem, gözlemlerim sonucunda tabii ki çok önemli bir bulguya rastlamadık ama şöyle bir durum var. Ee, bu teknikte önemli olan thumb, yani baş parmak. Bunu plaklar eklemeden, diğer çekme parmaklarını eklemeden e, teknik anlamda ilerletmemiz gerekiyor. Ton anlamında ilerletmemiz gerekiyor. Bunun için de öncelikle telin neresine vuracağız? Bu çok önemli. Telin üstten aşağıya doğru. Tabii çok farklı vuruş teknikleri var. İşte görürsünüz, e, izliyorsunuzdur. Ama en önemli olay vurduğunuz tele parmağınızın temas etmemesi daha sonra, vurduktan sonra. Çünkü şöyle görseniz vurduklarında farkında olmadan parmağın bu kısmıyla sesi kesmeler, ondan sonra tonu çıkartamamalar oluyor. O yüzden teğet geçecek şekilde aşağıya doğru vurmak ve bunda e, bence çalışırken dipnotla çalışmanız daha önemli. Çünkü öncelikle sağ eli tekniğe alıştırmamız gerekiyor ton olarak. Bu arada eğer dipnotla çalışmazsak e, burada cümle çıkartmaya çalışıyoruz. Bu sefer dikkatimiz daha çok sol elimize, yani klavye üzerindeki elimize e, kayıyor. O yüzden dipnotla öncelikle şu hareketi kapmamız gerekiyor. Ton çıkarırken ekipman çok önemli. Gerçekten çok önemli. İşte iyi bir gitar, iyi bir amfi, iyi işte pedallar da süslemek olayı gayet güzel. Fakat Unutulmaması gereken bir şey var. E, tuşe de çok önemli. Yani vuruşunuz, vuruşunuzdaki sertlik, ondan sonra tel vurabiliyor musunuz? Ya da yani kısaca sol, elinizle yapmanız gerekeni tam istenildiği şekilde yap- yapabiliyor musunuz? Bu da çok önemli. O yüzden e, çalarken kötü enstrüman, işte daha uygun, ucuz ya da diyeyim hani enstrümanlarda bu tonları yakalayabilirsiniz. Tamamen iyi bir tonlama ve dinleme, kulakla e, çıkartmak istediğiniz tonu yakalamakla alakalı. Slap'te normal finger çalar gibi. Şimdi bunun faydası ne? Neden hiç plak kullanmadan çalışıyorum? Çünkü şöyle bir nokta daha var. Buradan ton çıkaramayıp plak, plakları da çektiğimizde e, buradan da ton çıkaramayınca otomatikman tekniği e, sağlıklı bir şekilde yapamıyoruz ve genellikle de hüsranla sonuçlanıyor. Yani daha bu tonu daha bu tonu çıkartmadan, yani baş parmağımla yapmamız gereken tonu çıkartmadan plakları eklemek, e, tonun üstteki tonlama ayrı, alttaki ton ayrı, ikisi birlikte bir sound ortaya çıkıyor. Güzel tekniğin e, teknik ortaya çıkıyor. Bunu başaramadan direkt bir şeye geçmek, bütününe geçmek tekniğin e, dediğim gibi hüsranla sonuçlanıyor. Diğer e, double thumb, onunla ilgili neler yapabilirsiniz, neler yapabilirsiniz bir sonraki videolarda, video veya videolarda anlatmaya devam edeceğim. Ama dediğim gibi baş parmağı mümkün olduğu kadar geliştireceğiz. Bir de şu hareket var. Konumuzla çok alakalı da. Bunu <laughs> öğrenmenizde fayda var diyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin.